Arkadaşlar tekrar merhaba. Bu bizim gurk diye tabir ettiğimiz kazımız gitti. Çünkü akşam bir kalktı. Gece de bir gittim. Gece de yatmamış. Dışarıda yatıyor. Ee, bugün de hiçbir şekilde yumurtanın üzerinde yatmadı. Yani geçen de aynı şekilde oldu. Bir gün yattı, kalktı. Şimdi yine aynısını yaptı. Bir gün yattı ve kalktı. Ondan ötürü de e, sözümüzü de tutmuş olduk. Bugün kazlarımız gitti. Erkek de gitti. Ee, en azından bu hayvanlarımın tek bir yuvası olmuş olacak. Çünkü ayrı ayrı yuvalara koymak zorunda kalıyordum hep kazları. Minnaklarım da burada görünmüyorlar çünkü alanı benimsedikleri için kocaman alanda, bakın nerede şimdi bu? Dönüyoruz. Oo, burada. Burada. <laughs> Manyak bu ya. Bunlar, ama bunlar çok güzel arkadaşlar. Tavuklara da sarıyorlar. Tavuklara saldırıyorlar. Ördeklere de saldırıyorlar. Ördekler de burada arkadaşlar. Bahçeyi kazdım. Ee, bu kadar alan bana yettiği için buraya domates falan ekeceğim. Ördekler de solucanları tüketiyor. Benim benim güzel pamuk kazım nerede ya? Bu benim minnak dişim nerede? Minnak minnak minnak. Gel buraya gel gel. Mancar atmış yan tarafta komşu. Bu odunları e, burada semaver yakıyoruz arkadaşlar. O yüzden dışarıya atamadım. E, buradan parça parça semaver yaktığımız için akşamları. E, doğal olarak da odunlar tükeniyor zaten. <laughs> Bak nereye geldiler arkadaşlar. Bak, bak, evet, evet. Onlar da özgür oldular. Minnak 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 mini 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 mini. Durum bu arkadaşlar. Yani kazımız gurk olmamış. Yine beni yanılttı. Dandirik ya. Sıyruk. O kaz da sıyruk arkadaşlar, ben gibi. Sıyırmış sıyırmış. Bu arada civcivlerden birini kedi kapıyordu gözümün önünde. Beni gördü, hemen fırladı. Öyle bir kaçış kaçtı kedi. Yani bir şey de yapmadı ama beni bir gördü kedi zaten fırladı. Uçtu yani resmen. Yani benim minnak nerede? Bu değil. Bu değil. Şu arkadan gelen minnak. Benim mini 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 yavrum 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 yavrum. Beni seviyor arkadaşlar o en son koşan beyaz. Minnak minnak minnak. Yürüyüşe bak. Dişi ya o bak. Yani belli ediyor ya. Çok şeker oluyorlar. Erkek biraz daha iri. Ama şu var arkadaşlar.
Hani Çin kazı kırması Linda'nın boyunları uzun oluyor ya. Yani bir ihtimal diyorum. Şu gri olan dişi olma ihtimali var. Yani öyle düşünüyorum. Biraz da ses tonlarından da belli diyor. Değişik çıkarıyorlar yani dişiyle erkek. Yavru da olsa. Bakalım. İzleyip göreceğiz. Neyse, görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kazımın gurk olmadığını paylaşmak istedim. Şimdilik hoşçakalın.